Ha, abi omuzların nerede mi? Nasıl yani? Burada işte oğlum, omuzları görmüyor musun? Bra. Bu oyunu ben bir tryhard oynayayım beyler de. Beyler şimdi karşımızda ZILEAN Top var. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum ne yapacağız. Şöyle bir ufak. Şimdi bende lifesteal var beyler. O yüzden çok sıkıntı değil bu işler. Şöyle güzel güzel bir dövelim şu Zilean'ı. Karşının da jungle Lee Sin. Osman her an gank yiyebilirim ona göre. Osman'ım. Her an gank yiyebilirim Osman. Tak tak. Lan, lan Salih. Ulan Salih. Osman bu oyunu bir tryhard yapalım. Öldüm ben Osman. Flash yok ya, yapacak bir şey yoktu. Osman tapa niye yürümüyorsun Osman? 2v2 öyle mi diyorsun? Bir ufak yedik. Hiç sıkıntı yok. Farm atarız, ne olacak ki? Bir tık daha iyi oynayabilir miydim? Yok ya, orası direkt. Hani direkt kendimi o pozisyona sokmamam lazımdı. Gravesmith ne ya beyler, yeni mi çıktı? Dilenme modunu açtım. En iyi yaptığımız şey dilenme modeli. Ufak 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 ufak. Dileniriz beyler, ne olacak ki? Sanki yapmadığımız şeymiş gibi konuşmayın ya. Sanki hiç yani yapmadığımız şeyi dilenmek ha. Osman'ım yat oğlum aşağı. Ay Osman. Osman. Evet oğlum Salih. Ne oldu? Cannon Minion gitti Salih. <laughs> Salih'im Cannon Minion gitti. <laughs> Hop. Salih'im Cannon Minion gitti Salih'im. Ha benimki de gitti. <laughs> Ay. Burayı freezeleyeceğim ya. Osman geldiğinde. Tamam, bunun flash'ını alacağız şimdi. Salih yat oğlum aşağı. <laughs> Ay. Salih yat lan aşağı. <laughs> Salih babacığım. <laughs> Ay. Salih yat oğlum aşağı. <laughs> Kardeş kıya beyler, bilerek öldü. Lan o Salih Elo için ölür mü lan bizim Salih? Baksana herif Elo alacağım diye ZILEAN oynuyor. Bu adamdan korkacaksınız beyler. Elo için ZILEAN oynayan adam yeri gelir sizi sırtınızdan vurur, anladın mı? Elo Dog Salih. Aa, o QB değseydi var ya. Salih. Külahları harbi değiştirdik seninle de.
6 oldu bu Osman. Baba tryhard chat. Birazcık chat'e bakmadan oynayayım da. Yine şöyle bir evi şurada böyle bir tık şöyle. Bir tık aldım şöyle. Tık. Tak. Ultisi sıkıntı öyle. Graves öldü. Graves'e harbiden <laughs> her lane yeniliyor yine. Neyse dur bakayım. Osman'ın bir sırtını atlayalım. Bakalım. Salih'im ne oldu ya? Ha Salih'im ne oldu ya? Baba. Lee Sin mi burada Salih? Win trade. Enti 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 enti. Zili, Lee Sin burada. Lee Sin burada Osman. Herifler beni dive'lar biliyorsunuz mu? Hoppala. Lee Sin'in ben burada olduğunu bilmiyor muyum sanki ya? Ha Salih. Çok belli ettim be oğlum Salih. <laughs> Osman abim burada bak. 2'ye 1 yapıyor Osman'ım. Oy atından aşağı. <laughs> Ulan babanın tecrübesi karşısında bak, tecrübe kokusu buraya geldi diyor ZILEAN. Flash'e Triumph'tan can gelsin diye attım beyler. Anladın mı? Tecrübenin kokusunu hissettin mi Salih'im? <laughs> Ledet ledet beyler, hadi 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 hadi. Beyler bir tık tryhard oynuyorum, kusura bakmayın. Efsane outplay oldular ya. Salih yat oğlum aşağı. <laughs> Tak. Ersin başlat. Mahalleden bizim çocuk geldi. Bizi ghostladı ama yılmadık. 3-1. Devam. Şunu alacağım, bir de şöyle yapacağım, çıkacağım base'den. Devam. Abi daha önce hiç benim için günün sözü söylememiştin. O zaman Yunus'um, vazgeçmek her zaman zayıflık değildir Yunus'um. Bazen bırakacak kadar güçlü olmaktır. Hadi eyvallah. Hadi bu da size günün ikinci sözü olsun beyler. Mini. Mini günün sözü. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sen de o adam. Lee Sin bize gelebilir ya. <laughs> Ulan Salih, ulan Salih. Ultisi var Osman. Ne yaptın lan? Bekle Osman, Osman bekle. Öldüreceğim, bekle. Helal. Tecrübenin kokusu geldi mi Salih?
Yatın lan aşağı. Osman Panky de olsun bu. Adamın koyar. Panky Os. Hey. Kaç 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 kaç. Kaçtım kaçtım. Ananı be. Lan onu bir dojlasam var ya. Harbiden mobilere konu çekerdik. Salim nereye kaçıyorsun Salim? Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Geldim. Bunu da bunu da. Al ayrıldı, al ayrıldı. Bakın lan dalgınıza. Gel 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 gel. Trash mireş mi geliyor lan? Oğlum şurada zilin. Aha, aha. Osman aha, aha. Brr, Osman bak nereden gidiyorum Osman. Tamam güzel güzel NT. Çok kıyak yerden geldim, gördünüz mü onu? Hüseyin ayuya bak tadı sanki baklava. <laughs> Oğlum Salih yat lan aşağı. <laughs> Of Salih ölünce rahatlıyorum nedense ya. Salih ghostlamıyor ya kardeşim benim. Ghostlamıyorum ama dinliyorum hesabı ha. As be. Ya Fatih abi şöyle bağırma Allah'ını seviyorsan.
Kaka!
Ödüm kopuyor ya. Allah Allah. Daha demin de bağırdın. Aha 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 yaptı ya Fatih abi bize. Ya buraya aslında var ya şöyle Black Cleaver gitmez de neyse hadi alalım ya.
Günün sözü verdim mi lan?
Verdim kaka.
Bir atsanız onu bana bakayım chatten.
Kaka vereyim ben sana canlı canlı.
Ver bakayım, bana mı gelsin?
Sana gelsin kaka.
Kime gelsin?
Öyle öyle sevdiğin insan seve seve başkasına giderken öğreneceksin.
O zaman kötü bir şey.
Güle güle demeyi kaka. Hadi eyvallah kakam. Öldür şu zilini ya. Bu zilin neyin tribine girmiş ya. Geldim geldim geldim. Öldür şunları ya. Öldür öldür öldür.
Yaşamayı hak etmiyorlar ya. Bas oğlum lan.
Tecrübenin kokusu geldi mi Çitim?
Oy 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 oy.
Ha, tecrübenin kokusu. Tak.
Twitch'ten ne kazanıyorsun açıkta sana diyen var.
Yok mu? <laughs> Geçen gösterdim biliyor musun? Geliri.
Aa öyle mi?
Bra. Oğlum çok temiz bir TP geldi vallahi.
Ben niye görmedim o zaman, niye yok?
Ana Meganar bitti.
<laughs> Atladın kucakla.
Şunu öldür. Var mı şu Thresh'e? Aha aha aha, Thresh'e.
Niye J spawn oluyor yeniden?
Kaka ne bileyim ya. Chat deli ediyor ya.
Oğlum delirdiniz mi lan siz? Evet. Kim o? Sadece ifade modunu alan.
Hop ben Kati aldı ya sadece ifade moduna.
Kati mi? Kati çok şey ya arkadaş. Bizim sivri zeki. Helal sana Kati.
Yedik kaka yedik. Bir anda konuyu değiştir babacım, hızlı oylama. Konuyu değiştirdik bile zaten ya.
Eşler okulu kendisi kullanır kaka.
Anladın mı? Bir anda. Osman hadi lan Osman. Osman'ın helal be. İşte bu. İşte bu. Bugün değil de dün. Kavurmalı yumurta.
İntikamımı alırım biliyorsun değil mi?
Bir boğmuşum kaka. Yani harbiden efsaneydi ama. Osman dikkat et. Tamam güzel. Hoppala. Ver Osman şimdi bir yanına bir bakalım dalgamıza. Kavurma dedin canım kavun çekti. GGVP ol.
Ali'ye bak, cins hali. Bot sağlam baktı, çekti sigara.
Bot lane sağlam çıktı ya.
Uğur senin monitör niye hep kırmızı kardeşim?
Ali cin çıktı.
Ben anlamadım ya.
Ha?
Defeat yazısını
Senin de tavana kırmızı defeat yazısı vuracak mı yakında?
maçı taşıyacaktım, FF attık. Osman bu adamlar taşınmaz Osman. Bu eşin oyunu kazanmasına gerek var mı ya Osman'ım?